Ezgi'cim kolay gelsin. Misafirlerine ne ikram edeceksin?
Kızlara bugün Türk kahvesi ikram edeceğim. Yanında kendim yaptığım reyhan şerbetiyle beraber.
Rakiplerin Türk kahvesini kolaya kaçmak olarak değerlendirebilir.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Türk asilliğine yakışır bir ikram bence.
Bence de öyle ama bugün beşinci gün ve rakiplerin eleştiri yapmak için hiçbir fırsatı kaçırmayacak. Ne diyorsun? Sakinliğini koruyabilecek misin?
Elimden geldiğince misafirperver olmaya çalışacağım. Ama ben hafta boyunca da sessiz kaldığımı düşünmüyorum dış ses.
Bu arada Haziranlı tepsilerine bayıldım. O kaseye koydukların nedir Ezgi?
Türk lokumu koyuyorum dış ses.
Kahveler olduğuna göre ben içeri geçiyorum. Salonda görüşürüz.
Görüşürüz dış ses.
Gelinim de geldi. Ellerine sağlık hayatım. Teşekkür ederiz. Evet, bir kahve sunumu geldi. Ayşe'cim sen de kahve sunmuştun. Nasıl buldun tarzını, uyumunu?
Tepsiyi beğendim ve bu kürdanları çok beğendim.
Hı hı.
Bu neydi?
O reyhan şerbeti kendim hazırladım sizler için.
Kendin hazırladın, anladım.
Öyle mi? Harikasın.
E, fincanları da açıkçası yani güzel ama altındaki tepsiyle uyduramadım.
Bu hem bir tepsiye bu şekilde olmamış diyorsun.
Evet, evet.
Ben bu tarz şeyleri çok beğeniyorum, seviyorum. Ama uyumlu bulamadım birbirine. Ekstra olarak e, kürdanı da çok beğendim. Çok tarz durmuş.
Onu nereden aldın? Hangi ilçeden aldın kürdanı?
Onu ben yaptım Ezgi Hanım.
Vay.
Vay. Evet, o yüzden çok güzel olmuş demek ki. Ama şey e, sunumu beğenemedim. Ya, hepsi parçalar ayrı ayrı çok güzel ama birleştirince bir e, şey olamamış, uyum sağlayamamışlar birbirine.
Yani ben de tepsiye bu kahve fincanlarını asla uyduramadım. Yani birbirlerine bağdaştıramadım. Bu normal peçeteyi inşallah yemek masasında da görmeyiz Ezgi Hanım.
Bulsaydı buraya da koyardı. Demek ki yemek masasında da bundan var. Evde başka peçete yok bildiğim kadarıyla.
Bunu tahmin ettiği için söylüyor zaten Ezgi Hanım.
Hmm, yol mu yapıyor diyorsun?
Göreceğiz bakalım. Ezgi'cim hani sürekli Türk kahvesi görmekten sıkıldım demiştin ya.
Kendin de biraz özen gösterseydin yani sen de aynı sunumu yapmasaydın keşke.
Hilal'cim.
Tepsiyi çok beğendim.
Tepsi çok güzel gerçekten.
Evet, bardak, e, fincan da kendi başına çok güzel bir fincan. Severim böyle fincanları. Ama böyle sanki bir uyum içinde değil gibi yani.
Sen de katılıyorsun gelinlere.
Evet, katılıyorum. Bir uyumlu bulamadım. Sunumunu hiç beğenmedim. Benim Ardahan'dan getirdiğim bakır kablara bir ton laf ettiler. Burada diyecek bir şey bulamadım. Tepsilerin fiyatı nedir?
Tanesi üç yüz elli lira.
Kahve fincanları.
Kahve fincanlarım ablamın doğum günü hediyesiydi. Fiyatını bilmiyorum.
Dış ses, yumurta var mı?
Ezgi'cim dolabında varsa alabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsiniz dış ses.
Yumurta mı?
Evet, yumurta.
Gene ne geldi aklına acaba?
Gülçin ve fikirleri.
Orası da bende kalsın. Yumurta gelince görürsünüz.
Yumurtalar geldi.
Ezgi Hanım, ben bu yumurtayı size niçin istediğimi göstereceğim hemen.
Kahvenin içine mi koyacak acaba?
Evet, kahvenin içinde kahveli yumurta yapacağım size. Bu şekilde aynı lokumluklar yumurtalıklara benzemiyor mu? Siz de bana katılıyor musunuz? Doğruyu söyleyin ama içinizde kalmasın.
Asla katılmıyorum. Daha önce bir yumurtalık görmüş olsaydın eğer yumurtalığın yumurta boyutunda olduğunu bilirdin. Asla benzemiyor, üzgünüm.
Esra benzedi mi?
Yani alakası bile yok yumurtalıkla bunun.
Biraz çelişkili konuştun Esra. İçinden birazcık geçirdin galiba. Sence Hilal benziyor mu benzemiyor mu?
Gülçin, ben, ben de sana asla katılmıyorum.
Doğruyu söyle.
Yumurtayı kırmak için o zaman şöyle tekrar içinde yumurtayı bir tutup böyle kırmak lazım.
Bak canım, böyle yumurtayı kır.
Durmuyor bak içinde.
Masaya da kırabilirsiniz yumurtayı. İçinde ayıklayacağınız, yiyeceğiniz işte yumurta yumurtadır. Yumurtalık bu. Lokumluk falan değil Ezgi Hanım. Bildiğiniz kahvaltılara koyulan yumurtalık.
Ay çok gerçekten çok tuhaf bir arkadaş ya. Yemin ederim yani onun yumurtalıkla ne alakası var ya? Tamam okey o, o öyle olabilir, yumurtalığa benzeyebilir de. O zaman ona kulp, kulp eklersen de fincana benzer. Yani her şeyi bir şeye benzetiyorsun.
Canım fincana benzetsen anlayacağım da yumurtalığa benzettiğine gerçi çok şaşkınım şu
İki türlü şeye de benziyor
Ya da
anda.
Ayşe'ciğim.
meyvenin yanında
Bak buraya bir kulp koyarız, fincana benzer. Bu şekilde de yumurtalığa benziyor.
ya da meyvenin yanında çikolata sunumu olabilir.
Önüne gelmişken o zaman o yumurtayı sen iç biraz. Yani biraz bir çalışması gereken yerler var çünkü.
Sen iç yumurtayı. Ne demek istiyor?
Hilal'in de dediği gibi belki ses tellerin düzelir.
Ne demek istiyorsun?
Belki ses telin vesaire.
Benim ses telimi...
İstedin yumurtayı, yumurtalık tamam okey. Buyur önünde iç biraz da görelim.
Sen iç o zaman yumurtayı, ben niye içeceğim?
Ben yumurtalık niyetine kullansaydım içerdim. Benim için onlar lokumluk.
Ben sadece bir benzetme olarak gösterdim bunu. Hani altını çizerim.
Ben şimdi senin neden aklına yumurta geldiğini anladım.
Benzettiğin şey onun sonucu.
Sen bize de evde ilik suyu ikram etmiştin. Ee, böyle hayvansal gıdaları kullanmayı çok seviyorsun galiba.
Yapından ilgileniyor.
Evet ya, ben et yemeyi, yumurta yemeyi seviyorum, evet.
Aklına da o yüzden şimdi onu görünce direkt yumurta gelmiş olması çok normal. Ben hiç şaşırmadım.
Gülçin'im benim, canım benim.
Neler oluyor?
Çoklardayız yani Gülçin.
Keşke benimki kadar biraz özenseydin. En azından ben Bursa kestanesi şekerini verdim yani Bursa'ya özgü. Sen de onu da göremedim.
Ya kıskançlıktan başka hiçbir açıklaması yok. Kıza yemin ederim dert oldum yani.
O zaman isteyen kahvesini içsin, isteyen yumurtasını içsin, isteyen reyhan suyunu içsin. Sonra da salon yorumuyla devam edelim.